Merhaba arkadaşlar. Anam. Evet, bugün tarhana yapıyoruz. Oh, ne güzel pişiyor. Tarhanayı demin video çekemedim koyarken. Şimdi altına bakın. Tertemiz. Bunlar ne? Bu ne kadar pişecek anne?
İyice kaynayana kadar.
Ha.
Yarın içine dene koyacağız. O deneler pişene kadar kaynayacak.
Oo. Sonra da şurada remorka şey yapacağız. Dökeceğiz. Onlar da orada kuruyacak. Anam, ben bu dallara bile bastım ya.
Tam uzakta dur hadi. Sadece deneyi gösterelim.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Denelerimiz de bunlar. Biraz sonra bunları ıslatıp içine koyacağız. Islatmadan ne oluyor anne? Islatmasak.
Yıkayacağız, tozu falan gitsin diye.
Ha, tozlu. Bakar mısınız denenin güzelliğine?
Tozlu değil ama.
Tarhananın içinde bir de çok güzel oluyor ki tarhanayı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben biraz babaannemden aldım. Şimdi tarhanayı karıştırayım.
Kenarda kenarda. Var.
Şöyle. Dur. Sopası da biraz uzunmuş ya. Evet. Birazdan denesini de koyacağız ya arkadaşlar. Heh.
Karıştırıyor. Neyse sen karıştırıyorsun.
Tamam.
Bacağım ağrıyor. Babaannem.
Karıştır.
Şey yani bacağım hemen tutmadı.
Ver bakayım onu.
Mutfakta öyle oluyor.
Evet, karıştırmayı denedim, olmadı.
Telefonla birlikte olmuyor.
O da doğru. Vallahi deneyi koymadan önce de böyle arkadaşlar. Birazdan da annem ısladı. Koyacağız deneyi. Evet arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Bakın. İşte buraya marka biz böyle ablamla yıkadık. Neden yıkadık diye sorarsanız arkadaşlar. Bakın şuradaki remorklar gibi arpa buğday dolduruyorlar. Bir şey dolduruyorlar. Sap dolduruyorlar. Kil doluyor bakın kenarlarında ayrı arpa buğday kalmış. Onlar da kalmasın. Zaten altı seriyoruz ama yine de altı temiz olsun. Tamam. Temiz olsun diye koyuyoruz. Bu arada denesini katmaya gidiyorum. Bak.
Tam orada ya.
İşte denesi katılacak.
Onu almadım.
Hop, anam. Yandım.
Hemen koyu yapıyorlar, iki kaynatıyorlar.
Uzak dur, ayağının altına köz değmiş sanki. Heh.
Hı.
Şimdi büyük annem de öyle pişirirdi. Asiye de hani.
Denesi böyle. Denesi niye böyle katıyor anne?
Topak olmasın içinde diye az az zaten.
Oo, ben yandım burada.
Şimdi 4 kiloya 5 kiloya 1 kilo yarma koyuyorum. Bizim katık da 20-25 kiloysa 6 tamam.
Vardır herhalde değil mi? Bu kovayla bir kovaydı.
Yani koyu yoğurt koyduk, şunu koyduk, bunu koyduk.
Tarhananın iyi olması için kaç kavanoz olduğu belli olmaz.
Ha, iyi konuş şimdi.
Konuşuyorum ben zaten.
4 kiloya bir kavanoz yarma koyuyor.
Annemi göster. Duyuyorlar seni.
Oh, tarhana piş.
Oynuyorum neydi takıldım ya.
<laughs> Hayır. Aa, Mercan oradakilere dokunma diyecektim.
Yavrumun getir neredeydi? Nerede yavrum nerede?
Bu yetmezse bir daha koyacağız değil mi anne?
Gel.
Ayarlayacak şimdi Melahat anne.
Ayarlayacak ya.
Közde. Köze bakın arkadaşlar, ben bile yandım burada. Oh, şimdiden mis gibi oldu ya. Güzel kokuyor.
Daha oturma ateşleri.
Doğru geçen hemen gelebiliyorsam da. Sıcak tutarım. Yüzüğüm de geliyor.
Hı. İşte denesini katmış bulunmaktayız.
Umut mıh çaktı görüyor musun? Buraya. Kukuraya.
Hı.
Elini süzüp getireyim onu. Ne var Mercan?
Çok güzel oldu Neşe Kalı, yemesi de çok güzel.
Evet.
Arkadaşlar canınızı çektiyse yerinize yiyeceğim bak. <laughs> Çok güzel.
Yok şimdi öyle bir şey olmaz. Koyulaşınca.
Hı hı. Yani yine de güzel görünüyor Melahat anne.
Hı. İyi görünüyor gene.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu arada Mercan. Bakın bunun hattı için bir abone olun bak.
Arkadan alınca fark etmiyor.
Kaçıyor.
Ben çok
Gel Mercan. Kaçıyor ya Rabbim ya. Sana biz şey diyoruz hanımefendi. Bakın arkadaşlar, bu arada bunun yavruları vardı da. Bir tanesi kaldı. Birinin de gözü kötü. Kaçıyor bak. Senin için abone olsunlar mı? Ha? Kaçmaya çalışıyor, bakar mısınız? Şş, abone olun da arkadaşlara. <laughs> Korktu. Tamam git ha. Evet. Merak anne, bize biraz tarhanadan bahseder misin? Merak ettim.
Tarhanayı, yoğurdu, sütü iyice pişiriyoruz. Yoğurt çalıyoruz. Ondan sonra dımbıyı dövüyoruz.
Yumurta bunun.
Çorbalıyoruz.
Hmm.
Ondan sonra onun suyu çekilince
Katıktan.
katık oluyor. İçine yoğurt koyuyoruz.
Ondan sonra yumurta koyuyoruz. 2-3 kaşık un koyuyoruz.
Yumurtanın iyi ne kadar koyman gerekiyor sence?
5 yumurta koydum.
Ha. Daha fazla da yetiyor mu ben? Daha az mı daha fazla mı?
Yok, 5, 6 öyle duruyor.
Ha. Yettiği kadarıyla. Bu arada arkadaşlar tarhana pişmeye başladı.
Ondan sonra güneşe döküyoruz.
Hı hı.
Kurutuyoruz.
Ne güzel.
Bu Amasya yöresine
Evet. Bizim yöremize özel bir.
özel.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi de pişmeye başladı.
Pişti tarhanamız.
Oh, çok güzel. Çok güzel kokuyor. Yemek istiyorum biraz önce.
Birazdan.
Birazdan. Oh. Evet pişti. Birazdan dökeceğiz. Alacağız daha doğrusu. Anam bacağım yandı.
Şimdi yesin döküyoruz. Çok iyi.
Oh. Katılaştıkça katılaştı.
Biraz
<laughs> Harika bir katılık var arkadaşlar.
Bak.
Oh, bir de bunu tam dökmeden.
Şimdi üzerine yağ döküp yiyeceğiz.
Aynen.
Soğuduktan sonra da beyaz çarşafların üzerine
dökeceğiz. Mis gibi mis.
Güneşe.
Oh, ayağım yandı. Oo, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi de bakın oraya kamufle ettik.
Tarhanamızı
Evet, tekerin üstüne koyduk arkadaşlar. Şurası. Hı. Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi yiyeceğimizi alacağız.
Soğuyaçta karıştıracağız.
Soğumadan olmuyor değil mi Melahat anne?
Hı hı, soğumayınca su karıştırmasak şey olur.
Oh, ne güzel kokuyor ya. Yiyeceğim. Evet arkadaşlar, son olarak bu tarhanaları dökmeye başlamış bulunmaktayız. Kolay gelsin anne.
Teşekkür ederim.
Evet, ilk tenceremizi dökmeye başlamış bulunmaktayız. Benim de şarjım biraz azaldı. Olsun.
Bundan sonra güneşe kaldı.
Aynen. Bundan sonrası güneşe kaldı. Güneş işini yaparsa tamam. Bu havada yağmur yağacakmış gibi duruyor şu an ama arkadaşlar. İnşallah. Yağarsa da kenara çekeriz. Emork'un biri gitti nasıl olsa.
Hı hı.
Tarhananın güzelliğine bakın.
Çok sinek var. Her yerimizi ısırıyorlar. Evet, bu arada bu remorku da başkasından aldık arkadaşlar. Remorklarımız dolu. Ha, remorktan geliyor ses.
Evet, remork gıcırdıyor ben kımıldadıkça. Önce ben de ne olduğumu anlamamıştım ama.
<laughs> Remorktan gıcırtılar geliyor. Şu tarhananın güzelliğine bakın arkadaşlar. Gece kedi gelmesin diye köpeklerden birini de bunun altına bağlayacağız inşallah. Hangisini bağlarız bilmiyorum da. Evet, annem de orada tarhana dolduruyor. Dur bir de onu çekeyim. Kolay gelsin Melahat anne. Heh, bu kazan da dolmuş arkadaşlar. Tarhana.
Buralar çıkmıyor.
Tamam. Gösterecektim sadece. Son hali de bu.
Şimdi döküyoruz bunu.
Evet. Dökmeye işlemi annemi de çektik. Evet. Dur dur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. <laughs> Size ev kapanışı resmi de yapmak isterim. Bir resmi durursa. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın bu hayvan için. Şuradaki hayvan için. Uzaktaki. Bir de kedimiz Mercan için göstermiştim. Ha. Onun için abone olmayı, like atmayı, bir de yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşürüz Delesi. Hop.